Herkese merhaba. Burası Samsun. Amazon köyüne geldim. Şimdi burada iki tane büyük aslan heykeli var. Bunların içinde Amazon kadınlara ait heykeller var. Şimdi onlara bakacağız. Bir de burada büyük bir şöyle bir heykelimiz var. Onu göstereyim. Şimdi bu aslanın içine gireceğim. Hemen şu ileride de Amazon köyü var. Daha önce videosunu çekmiştim. Cengiz abi. Ben içeri giriyorum.
Çıktık ya.
Tamamdır.
Niye kafa havada duruyor? <laughs> Sen nereye bakıyorsun oraya?
Şöyle göstereyim. Bakın bunlar Amazonların kullanmış oldukları gerçek silahlar. Yay ucu, Amazon yayı, mızrak, kılıç, bıçak.
Hadi inelim buradan. Anne bekliyor bizi, gidelim.
Evet, bunlar gerçek kullanılmış silahlar. Şöyle göstereyim. Şu temiz veya artık temizlenmiş bilmiyorum. Abi bunlar gerçek kullanılmış silahlar abi. Bak yay uçlarını görüyor musun abi? Bak abi şu kılıçlara bak ya. Kadınlar bunu nasıl kaldırıyordu? Abi yaya bak, oka bak.
Bir daha gösterelim. Şu ilginç.
Ha?
Şu figürleri göstereyim. Cengiz abi şu ayna gibi bir şey mi acaba? Ayna mı acaba şu?
Olabilir.
Benziyor değil mi? Şu aynaya benziyor.
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, Amazon kadın savaşçıları bu Samsun bölgesinde milattan önce 2000 ila 1000 yılları arasında burada uzun süre hüküm sürmüş, devlet kurmuş bir kadınlardan oluşan, sadece kadınlardan oluşan bir devletti. Bakın şöyle göstereyim. Şu küçük balta. Makas, makas mı şu? Aa, bak makas değil mi?
Makasın bir tanesi.
Değil mi?
Bunlar saç tokası da olabilir ha.
Evet, bunlar mı? Saç tokası olabilir.
Aha, saçları toplayış olabilir mi?
Abi şunlar ne ya?
Tabii.
Cengiz abi şimdi bu Amazon kadın savaşçıları erkeklerle savaşırlardı. Savaştan sonra erkekleri esir alıyorlardı. Bir kısmını öldürmüyorlardı. Öldürmediklerini nasıl diyeyim damızlık olarak kullanıyorlardı. Daha sonra doğan çocuklardan erkek olanları öldürüyorlardı. Kızları büyütüyorlardı.
Ablanın içerisinde
Ne? Çıkacağım. Çıkacağım, onlar bir çıksın.
Çekeyim. Ondan sonra sendeyiz. Şöyle kayayım. Ay gel sen bana doğru gel. Bir bak olmazsa. Annem çok annem beni öldürür.
Teşekkür ettik ama.
Rica ederiz.
İyi günler.
İyi günler. Bak biz de aslanın dişlerindeyiz. Bak dişleri. Annemler gelsin, ben senin dişleriyle çekeceğim. Çekeceksiniz. Şey yapabilirim.
Evet abi.
Korkma bak, ben tutuyorum dişlerini bak. Aslanın dişleri çok sivrilmiş.
Ama sanki bu abi. Yani sanki yeni gibi duruyor, ben anlamadım abi.
Yeniye benziyor.
Bunu sormak lazım. Ha şunlar kullanılmış. Ama bunlar baksana şunlar.
O kadar eski olmayabilir.
Aynen.
Bu kız, biz kıza bin geçtik. Sen üzülme, biz kıza gel.